Ne kesiyor? Ne çöreği? Pasta mı?
Balina ekmek. He.
<coughs> Yine bizden önce kalkmışsın.
Sabahtan işin başına gireceksin.
Ne?
Sabahtan işin başında olacaksın sabahtan. Erken kalkan yol alır, erken evlenen döl alır.
Erken kalkan Baba video çekiyorum. <laughs> Öyle demişler yani atalarımız zamanında. <coughs>
Sıkıntı yok. Çalışalım. Tamirat işleri devam ediyor.
Tamirat işleri bir bitmedi be. <laughs> Toplama malzemeyle bu kadar oluyor.
Olsun. Hazırına bereket. Kabın ağzı çok geniş olduğu için daraltıyoruz.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Sayan. Arıcılık ve çadır hayatına dair her şeyi paylaştığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir önceki videoda söylemiş olduğum gibi bugün baştan sona çerçeve çakımı, delimi, tellemesi ve mumlamasını sizlere göstereceğim. Bir 300 adet bizim zaten çakılmamış çerçevemiz vardı. Bunların 200 tanesini biliyorsunuz ki yağmurlu geçen günlerde çaktık. Son 100 tane geriye bıraktım. Bunların da hem video olsun diye video kaydını almak adına 100 tane ayırmıştım. Bu 100 tanesini bugün hazırlayacağız. Şu anda elimde görmüş olduğunuz hazır çakılmış bir çerçeve var. Sağ tarafımda alt çerçevenin alt kısmı, üst kısmı ve sol tarafında da küpelik kısımları bulunuyor. Şu an çerçevenin çakılmasını göstereceğim. Ondan sonra tellemesi vesaire derken öyle video akıp gider. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere çerçevenin nasıl çakıldığını göstereceğiz.
Eski yöntem. Şey değil.
Eski usul yöntemle, yani bir nevi el yordamıyla. Ben kendim çakarak gösterecektim fakat benim çakmam biraz uzun süreceği için babamın eli daha yatkın. Ben çekersem video bir saatin üstünde olabilir.
Şimdi baba sendeyiz. Küpeliğin bir tanesini çaktın. Şimdi diğerini üste kaç tane çivi çakıyorsun? Bize biraz anlatır mısın?
3 tane, 3.
3 değil, 2.
2,
2 tane üst kısmından, bir tane de yandan atıyoruz ki yandan atmasanız da olur ama yarın bir gün bal hasatı sırasında arıyı silkelerken çerçevenin üst kısmı elinizde kalabilir.
bir tane yanlık.
Bu yandan attığımız çivi bunu engellemeye yarıyor. Şimdi en sonunda çerçevenin alt kısmında bir tarafa bir tane, diğer tarafa iki tane olacak şekilde çakıyoruz. Bunun sebebi de o en alt kısım dönebiliyor.
Dönmez.
Şu an görmüş olduğunuz gibi. Ama şimdi diğer tarafa iki tane attığımız zaman bu dönmenin önüne geçmiş oluyoruz. Evet, bir 100 tane hazır çakılacak çerçevemiz var. Eğer yetiştirebilirsem bu 100 tanesini çakıp bugün delip, telleyip, mumlayıp videoyu hazır hale getirmeyi düşünüyorum. Evet, çerçeve bu şekilde. Fazladan attığımız çiviler şöyle görmüş olduğunuz gibi çerçeveyi ekstra sağlam hale getiriyor. Şimdi babam kendi işine bakacak. Yine boş kap temizlemeye <laughs> gidecek. Temizleye temizleye bitiremedik. Ben de hızlandırılmış çekimde çerçeveleri çakacağım. 7-8 gün yağmurlu geçen günün ardından aralığımızda artık bayram günü diyebilirim. Şu anda her kovanımız maşallah harıl harıl çalışıyor. Evet, görüntüler bu şekilde. Uçun aslanlarım, uçun kaplanlarım. Hadi sahibinizi zengin edin. Evet, hızlı çekim aldım. Hepsini çakarken videoyu alacaktım fakat telefonun şarjı bitti. Gittim powerbank'e taktım şöyle telefonumu. Powerbank'in de şarjı bitmeye başladı. Videonun yarıda kalmasını veyahut da kayda hiç almamasını istemediğimden dolayı korkarak videoyu burada bitiriyorum. Çünkü daha bu delme, telleme, mumlama evresi de var. Telefonu şarja takacağım. İşim bittikten sonra tekrar kaydı başlatırım.
Evet, saat 1'i geçti. Yaklaşık olarak tahmin ediyorum ki bir 40-45 tane falan çakmış olmam lazım. Biraz yavaş çakıyorum demiştim. Cidden de öyle oluyor. Saat 1 oldu, hala daha 45 tane çaktık. Daha sözde telleme vesaire o kısımları da gösterecektim size. Ama göstereceğim. Yetişmezse bile o telleme kısmını göstereceğim. Şöyle elim çividen dolayı simsiyah oldu ama pes etmek yok. Ben çerçeveleri çakarken annem seslendi bana. Dün ben mantar ve kaşar almıştım. Belki bir ihtimal gözleme yapar diye. O sağ olsun şimdi gözlemeye yapmış. Şöyle bu açık hali, çok fazla elimi yaklaştırmıyorum. Arkada iki tane de kapatmış var. Anne üçünü de bana mı yaptın?
Bir de o ekmeğin yanını göster de aferin çıksın.
Ha bir de
Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
kokusu bana dışarıda gelmişti. Annem ekmeği unutmuş mu? Ne yaptıysa artık yakmış. Anne üç gözleme de benim mi?
Yok birini biz yiyeceğiz.
He. Peki. Evet öyle işte. Ben bir elimi ayağımı yıkayayım. Yemek yedikten sonra tekrar devam edeceğim. Gözlemenin pişmiş hali nasıl mı? Bakarız. Ona bakarız. Evet, o sırada <laughs> babam seslendi bana. Kendisi arıda çerçeve isteyen arılara çerçeve veriyor da. O çerçeve istiyor mu baba? İstemez olur mu? Bir yaklaştırsana buraya ya. Bir bakalım. Bende maske yok şu anda. Aha. İnşallah kraliçe değildir baba düşen. Evet. Güneşi gören arılarımız da maşallah coştu. Çerçeve isteyenlere çerçeve dağıtıyoruz. Çiğ mum dağıtıyor babam. Evet, durumlar bu şekilde. Hava güzel olursa bizim de durumlarımız güzel oluyor. Mutlu oluyoruz. Bugün daha heyecanlı, daha dinçiz. Çünkü arılar öyle görmüş olduğunuz gibi bir yandan yavru uçuruyorlar. Babam dur, yaklaştırıyor mu? Yaklaştırdım. Çiğ mumları şu anda arılara veriyoruz. Durumlar bu şekilde. Annem oradadan gelirken şöyle bizim sac var. Gözleme olsun. Glik. Gliği bununla yapmıyorum gerçi. Bu sadece gözleme mi?
Hemen yok.
Yuka. Yuka da gözleme zaten. Evet, yuka ve gözlemeyi, yuka dediğimiz yufka ve gözlemeyi bunda yapıyor. Şu anda benim kaşarlı mantarlı gözleme siparişim hazırlanıyor. Şöyle bu da keşkek. Dün tavuk almıştım da bir de keşkek yapıyor. Tamam anneciğim. Bugün her şeyi yakıyor <laughs> maalesef. İşler çok fazla olduğu için. Evet, keşkeğin tereyağını da ekledik. İşler çok fazla olduğundan bir sağa bir sola koştura koştura bu kadar oluyor. Oh.
Evet, saat 2'ye 3'e yaklaştı. Öğlen güneşini çok fazla kaybetmek istemiyoruz. O yüzden bir 50 tane çerçeve çakmıştım ben. Ona bir ara verip çerçeve akşam da çakılabileceğinden dolayı. Daha öncesinden tellemiş olduğumuz burada bir 30 kadar çerçeve var. Onları mumlayayım dedim güneşin değerlendirmek adına. Şöyle şurada mumlarımızı güneşe bıraktık ısınsın diye. Burada mumumuz kaynıyor. Şu aşağıda ıslak bezimiz, burası tahtamız. Birazdan detaylı bir şekilde çerçeve mumlamanın nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet, şimdi mumumuzu kaynattık. Şöyle altta ıslak süngerimiz var. Süngerimiz şeyle tahtamızı şöyle bir ıslatıyoruz ki bunu yapma sebebimiz mumun buraya yapışmaması. Güneşte bekleyen mumumuz yeterli sıcaklığa ulaştı diyebilirim artık. Biraz yumuşadı. Şöyle mumumuzu tezgaha atıyoruz. Kağıtları uçurmayıp biriktiriyoruz. Çerçeveyi aldık. Şimdi bizim çerçeveler 23'lük çerçeve. 23'lük çerçeve olduğundan dolayı öyle köşelerde biraz az boşluk kalıyor. Biraz yaklaşır mısın oğlum? Şöyle iki tarafından da aynı derecede boşluk bırakmaya çalışıyoruz ki biz bunu katladığımız zaman mum şu tarafa veya bu taraftan dışarı taşmasın diye. Şimdi şöyle el yordamıyla öncelikle şöyle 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 yapıştırıyorum ki bu zaten yeterli olmayacaktır. Sonrasında şöyle kendi icadımız olan bir çerçevenin köşesi. Şu tam hiza denk geliyor şuraya. Şöyle şurada mumu yapıştırmak için kullanıyoruz. Video alınca beceremedik. <laughs> Şöyle şuradan bastırarak mumun çerçeveye yapıştığını görene kadar durmuyoruz. Ki zaten şu anda iyi gibi. Evet. Şimdi son aşamalardan bir tanesi. Şöyle çerçeveyi yatırdığımız zaman şöyle biraz hizalama yapıyoruz. Eğer kayma varsa çerçevenin çivilerden dolayı yanlama olabilir sağa ve sola. Şöyle dengeliyoruz. Şimdi bunun adı mahmuz. Mahmuzla eritilmiş olan mumu ve de sıcak şu anda bu. Şöyle bir gidip iki geri geldiğimizde burası tele yapışmış halde. Şimdi diğer tarafa da aynı şekilde bir defa gidip bir defa geldiğimizde çok fazla bastırmadan, çok fazla bastırırsak mumu keseriz. Çok az bastırdığımızda da mum yapışmaz. En son mumlardan köşelere birazcık yapışması için ekliyoruz. Çerçevemiz hazır.
Mumları taktım. Yukarıki aralığımızdan haber geldi bize ki maalesef demiyorum aslında, yani nasip diyelim, bir arımız oğul vermiş, zeytin ağacına sarmış. Şimdi onu almaya gideceğiz. Şöyle iki tane yedek boş kap aldık yanımıza. Onları götürüyoruz. Şimdi yukarıdaki oğulu alacağız. Bakalım geri dönünce saat geç olur gibi ama yine o çerçeve vesaire işlerini yapmaya çalışacağım. Eğer ki yetişmezse yarın devam ederim. Oğul yakalama timi iş başında. Dın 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 dın. Ekipmanlarımız hazır.
Gel diyor, gel.
Oğulumuz da şurada. Dur, diğer tarafı çevireceğim kameramı.
Bayağı var.
Şöyle bir şuraya sarmış. Bir de şuraya. Başka bir yere sarmış mı onu bilmiyoruz. Tripodu getirmediğim için oğulu alırken videoyu alamayacağım ama. Böyle. Biz ne olur ne olmaz diye her ihtimale karşı iki tane boş kovan almıştık. Biz istedik bir oğul, Allah verdi iki oğul. <laughs> Şimdi diğerini babam görmüş de. Aa, bunu nasıl alacağız?
Vallahi. Her zaman gibi şu an.
Benim onu çekmem lazım ama çekemem herhalde. Evet. Bakalım daha yoktur umarım. Başka yerlere de bakacağız ağaçlara.
Aha Mustafa.
Ha? Aha. Bir tane daha.
Sen kapalı gelecek.
Vallahi. Bir oğul daha. Başka? Allah. Evet, biz iki tane oğul aldık ama bilin bakalım ne oldu. Tam 4 tane oğul varmış. Ya Rabbi şükür bugünümüze, <laughs> bugünü kurtardık yani. 4 oğulumuz da sağlam. İki tanesini aldık, kovana doldurduk. Geri kalan iki tanesini için babam boş kovan almaya gitti. Onu bekliyorum şu anda. Artı 4 güne. <laughs> Evet, bir oğul diye yola çıktığımız yerde tam 4 tane oğul yakaladık. Yani oturduğu yerden aldık çuvallarla. Bunların videosunu çekme fırsatı elde edemedim maalesef. Hem gergin bir ortam vardı hem de tripodu götürmediğim için, ben de çalıştığım için çekemedim. Bugün neler yaptık? Bugün 50 tane çerçeve çaktım. Onun dışında 30 tane çerçeveyi mumladım. Geri kalan kısmı yarın çekeceğim sizlere. Bugünlük bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki bölme arılarımızın olduğu arılığa geldik. Malum dün 4 tane oğul yakalayınca bir tekrardan bakım yapalım dedik. Arılarımızın durumu ne durumda, kraliçe çıkartmış mı çıkartmamış mı vesaire diye. Bunları kayda almayacağım tekrar ekstra olarak ve biraz hızlı bir şekilde bakmamız gerekiyor. Çünkü 2 tane kraliçe çıkaran oluyor, kraliçe çıkartmayan oluyor falan, böyle oğula kaçıyorlar ediyorlar. Bugün hızlı bir şekilde bunu yaptıktan sonra yarım kalan artık o çerçeve telleme ve delme kısmını sizlere göstereceğim. Şimdi bölme arılarımıza bakımını yapıp ondan sonra normal, yani artık yaşadığımız arılığa geçiş yapacağız. Evet, bölme arılarımızın olduğu arılıktaki 5. oğul vakamız. Şöyle şuraya sarmış. Ben yine tripodu getirmedim. Oğul vakasıyla karşılaşacağımızı tahmin etmedik. Şöyle şuradan alacağız bunu. Kayda da alamayacağım. Ama sağlık olsun. Evet, yukarıdaki arılarımızın işi bitti. Çok fazla sayıda oğula kaçanlar olmuş maalesef. Doğru bir uygulama olmadı. 2-3 tane yüzük bırakmak. Bir tane bırakmak gerekiyormuş. O birazcık morallerimizi bozdu. Onun dışında biz yukarıdayken annem aradı bizi. Burada da arı oğul vermiş. Onu almaya geldik. Ondan sonra da bugün günü kapatırız. Bugün maalesef çerçevenin <laughs> tellenmesi falan kaldı. Zaten şu anda da saat akşam oldu. Bakalım bir sonraki gün videoyu <laughs> tamamlarım diye tahmin ediyorum inşallah.
Ya bu kırılıyormuş şimdi.
O kırılmaz dert değil. Sen aşağı düş. Baba düşersin. Ha? Sağlam bir yere bas.
Oo, yere dökülmüş. Hepten yere.
Hasılatımızı <laughs> aldık. Buradaki çıkan arı bayağı bir ağırmış. Bunu şimdi kovana yerleştireceğiz. Dök dök. Dışın dedim ya sana, bir de dışını sirkeledim.
İşte şuna baksana.
Ay maşallah.
Mesela üç aşağı koydum bana.
Bunda bir kovan arı var. Kraliçeyi gördüm herhalde. Yok, erkekmiş. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bunu annem bulduğu için her sene klasiğimiz üstüne <laughs> sevgi oğul yazıyoruz.
Üçüncü günden herkese merhabalar. Evet, biliyorum bu video biraz haddinden fazla uzadı. Yani süre olarak bilmiyorum çektiğim video ne kadar, orasını bilmiyorum ama üçüncü gündeyiz. Normalde iki günde veyahut da bir günde videoyu tamamlıyordum. Şimdi sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi suları doldurmaya gidiyorum. Annem sağ olsun benim kıyafetlerimi yıkıyor. Ondan sonra bulaşık vesaire derken suyu oldukça bir fazla tüketiyor. Şimdi suları almaya gideceğim. Onun dışında <laughs> artık bu videoyu tamamlamayı düşünüyorum. Yani nasıl tamamlamayı düşünüyorum? Bu çerçeve telleme ve delme kısmını da sizlere gösterdikten sonra bu videoyu kapatıp başka bir video var. Onu çekmeyi planlıyorum. Bakalım eğer olursa güzel olacak. Üçüncü gün videonun son gününden herkese tekrardan kaldığı yerden devam diyorum. İyi seyirler. <coughs> Merhaba. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi ben çerçeveyi deleceğim. Babam da telleyecek. Şimdi çerçeveyi delerken şöyle ben dört parmağımı koyup en üst kısmını şöyle bir delik buradan, bir de küpeliğin alt kısmında inceldiği yerden bir delik açıyorum. Baba nereye gidiyorsun? Şöyle şuradan yine altından ve de şimdiki telin dolanabilmesi için ikinci delik açtım. Dur, şunu verin. Çerçevenin bir tarafında iki tane delik var. Pardon, üç tane delik totalde. Şimdi neden onun olduğunu babam gösterecek. Beni sakatlamazsa. Dur, ben çok uzak oldu. Onu biraz yaklaştırmam lazım. Evet. O açmış olduğum iki tane delik demiştim. Oradan bir tanesini öyle düğüm yaptı. Şimdi de geriyor. Çerçeve telinin arıcılara göre baba bir gitar gibi çalması gerekiyormuş. <laughs> Doğru mu? Onu bir videoda görmüştüm.
Evet, artık gitarımızı çalabiliriz. Eline sağlık baba. Çerçeve hazırlama işi buraya kadardı. Aydın'da artık akşam oldu ve bir videonun da sonuna geldik. Şu anda hazırlandım, nereye gidiyorum diye soracak olursanız eğer, şu anda bu çektiğim videonun hazır olması için videoları ablamlara gönderiyorum ben. Ablamlar montajını gerçekleştirip yayınlıyorlar. Biliyorum ki bu video birazcık gecikti. Farklı etkenlerden dolayı bir türlü işlerimiz çok yoğun olduğu için bir türlü çerçeveyi baştan sona hazırlama evresini gösteremedim. Bu durumda da aynı zamanda bir diğer video daha çekiyorum. Onun da sıkışıklığı oldu. O da bu videonun peşine yayınlayacağım. Çerçeve biliyorum telleme ve delme kısmı biraz hızlı geçtim çünkü vakit yoktu. Cidden vakit yoktu. Yani onu az önce çektim babamla birlikte bir tane çerçeve üzerinde sizlere göstermek istedim. Artık bu videoyu tamamlamak için. O da bu video biraz uzun mu oldu kısa mı oldu hiçbir fikrim yok. Ablamlar muhakkak kesme kırpma bir şeyler yapacaklardır diye düşünüyorum. Baştan sona çok fazla yorulduğum bir video oldu ve ben bu videoları çekerken de ekstra emek harcıyorum. Bu emeğimin karşılığını da insan ister istemez görmek istiyor. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videodan spoiler verecek olursam eğer, ana arı kutuları üzerinde birkaç deneme gerçekleştirdim. Biraz başarısızlık oldu. Videonun çekimi hala da devam ediyor. Bakalım başarılı olup olamayacağımız kesin değil. Kanalıma abone olup bu videoya yorum atıp beğenip bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Eğer videomu izleyip keyif aldıysanız bu beni çok mutlu etmiştir. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.